Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Boğaziçi Üniversitesi Mithat Alam Film Merkezi destekli filmin yapımcıları Yamaç Okur, Zümrüt Burul ve filmin yönetmenlerinden Zeynep Dadak, Balıkesir'de doğup büyümüş olmalarının getirdiği avantajı da kullanarak tanıdık ama alışılmadık bir şehir filmi yapmayı hedefliyorlar. Filmin yönetmenleri Zeynep Dadak ve Merve Kayan, yurt içi ve yurt dışında birçok festivalde gösterilen ve ödüller kazanan Bu Sahilde adlı kısa filmleriyle tanınıyorlar. Yönetmenler ilk uzun metrajlı film projeleri olan Mavi Dalga'yla Balıkesir'i genç karakterlerin hayatını şekillendiren bir mekan olarak yansıtarak şehrin kültürel ve coğrafi yapısını tüm detaylarıyla beyaz perdeye aktaracaklar. Türkiye, Hollanda, Almanya, Yunanistan ortak yapımı filmin ön hazırlıkları, reji prodüksiyon ve sanat ekibinin çalışmaları Balıkesir'de devam ediyor. Mavi Dalga'nın başrolünde genç oyuncu Ayris Alptekin ve Taner Ölmez'le beraber son dönemde dikkat çeken İlker Aksum, Mert Fırat, Mehmet Ali Nuhoğlu, Tülin Özen ve Hazal Kaya gibi tanınmış oyuncular da konuk oyuncu olarak filmde rol alacaklar. Ana oyuncu kadrosu dışındaki roller için Balıkesir'de oyuncu adaylarının değerlendirileceği projenin deneme çekimleri Samder ve Balıkesir Sanat Merkezi'nde yapılacak. Filmin başrollerinden biri olacak Defne karakteri için 8-10 yaşlarında kız çocuğu arayışları da devam ediyor.
Özellikle filmde başrollerden bir tanesinde 8-10 yaşlar arasında bir kız çocuğu oynuyor. Bununla ilgili cumartesi ve pazar Balıkesir Sanat Merkezi'nde denemelerimiz olacak. İlgilenen aileler çocuklarını Balıkesir Sanat Merkezi'ne getirebilirler. Onun dışında 7'den 70'e farklı rollerde diyaloglu, diyalogsuz oyunculara ihtiyacımız var. Gönüllü olarak yer almak isteyen Balıkesir halkından herkes Balıkesir Sinema Amatörleri Derneği'ne 20 Eylül'e kadar gelebilirler. Orada kast direktörümüz kendilerini karşılayacak, fotoğraflarını çekecek, telefonlarını alacak ve filmde gerektiği takdirde onlarla temasa geçecek.